Merhabalar, beşinci sınıf beceri temelli sorular birinci üniteyle devam ediyoruz. on üçüncü sorudayız. Üslü ifade bir sayının kendisi ile çarpımlarının kısa yoldan gösterimidir. Bir doğal sayıyı kendisiyle çarpmak o sayının karesine eşittir. Bu üslü sayıyı o sayının karesi olarak okuruz. Bir doğal sayıyı kendisiyle iki kez çarpmak o sayının küpüne eşittir. Bu üslü sayıyı o sayının küpü olarak okuruz. Bunlar matematiksel olarak bize olayı anlatan ifadeler. Bunları anlayacak kadar matematik dilini bilmeniz lazım. Bunun için de bir derslerinizi çok iyi dinlemeniz lazım. Evde tekrar yapmanız lazım. Soru çözmeniz lazım. Yani çalışmanız lazım. Burada bize bir takvim vermiş. Takvimin Eylül ayını vermiş. Çiğdem, Eylül ayının herhangi bir doğal sayının karesi veya küpü olan tarihlerinde kumbarasına onar lira atıyor. Yani karesi de olur, küpü de olur. O tarihlerde ne atacak kumbarasına? Onar lira atacak. Buna göre Çiğdem kumbarasına Eylül ayı boyunca toplam kaç T L atmıştır? on lira atacak. Kaç tane on lira atarsa o kadar para atmıştır. O zaman biz bu Eylül ayı içinde bir sayının karesi veya küpü olanları tespit edeceğiz. O yüzden bize önce karenin ne demek olduğunu, küpün ne demek olduğunu anlattı. Alalım. Biz ne biliyoruz? bir, birin karesidir ve birin küpüdür. dört, ikinin karesidir. sekiz, ikinin küpüdür. dokuz, üçün karesidir. on altı, dördün karesidir. yirmi beş, beşin karesidir. altının karesi var mesela otuz altı ama ayın içinde olmaz. O zaman burada kaç gün var? iki, dört, altı. Ama bir de yirmi yedi var. Neden? yirmi yedi üçün küpüdür. yedinci günü unutmuyoruz. O zaman bunlar da yedi günde onar lira atarsa toplam kumbarasına kaç lira atmış olur? yetmiş lira atmış olur. Cevap Ceyhan olur. Gelelim on dördüncü soruya. Yine aynı üslü ifade ve sayının karesini ve küpünü tan- tanımlamış. Diğerine biz soruya geçelim. Kare şeklindeki bir karton yüz tane eş kareye ayrılıp bu karelere aşağıdaki gibi birden yüze kadar olan doğal sayılar sırasıyla yazılıyor. Tamam. Bu kartonda içinde bir doğal sayının karesine veya küpüne eşit olan sayıların yazılı olduğu bütün kareler sayı görünmeyecek şekilde boyanıyor. Yani burada kim bir sayının karesi ise veya küpü ise onu ne yapıyoruz? Boyuyoruz.
Daha sonra bu kartondan kare şeklindeki parçalar kesiliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kartondan kesilen kare şeklindeki parçalardan biri olamaz? O zaman biz önce kimin boyanacağını tespit edelim. Sonra bunlarla karşılaştıralım, görelim. Tablomuzu aldık. Biraz renklendirdik. Kimleri boyayacağız? biri boyayacağız. Çünkü bir hem birin karesidir hem küpüdür. dördü boyayacağız. ikinin karesidir. dokuzu boy sekizi boyayacağız. ikinin küpüdür. dokuzu boyayacağız. üçün karesidir. on altıyı boyayacağız. dördün karesidir. yirmi beşi boyayacağız. beşin karesi. yirmi yedi üçün küpü. otuz altı altının karesi. kırk dokuz yedinin karesi. altmış dört dördün küpü aynı zamanda sekizin karesi. seksen bir dokuzun karesi ve yüz onun karesi. Boyanacakları boyadıktan, üstlerini kapattıktan sonra e, alalım şıklarımızı. yirmi altı on yedi olacak. on yedi burada. Baktığım zaman on yedinin solu dolu, altı dolu. yirmi altının üstü dolu, sağı dolu. O zaman bu buradan kesilmiş olabilir. B şıkkına bakıyorum. iki, üç, on bir. Evet, sayılar burada var ve sadece birin üstü kapalı. Orada da öyle. O zaman bu da doğru. on, yirmi, otuz burası mı? Bakalım. Evet. Doğru. Ama bunu al, D şıkkına baktığım zaman yetmiş dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, seksen dört var, doksan dört var ama burada seksen dört kapalı ama biz onu boyamadık. seksen dört kimsenin karesi değil, kimsenin küpü değil. Yani bir tam sayının karesi değil, bir tam sayının küpü değil. Aynı zamanda burada doksan yedinin de boyanmış olduğunu görüyoruz ama doksan yediyi de boyayamayız. doksan yedi de bir tam sayının karesi ya da küpü değil. O zaman ne olur cevap? Denizli olur. Gelelim on beşinci soruya. Yine burada bize üslü ifadeyi tanımlamış, sayının karesini ve küpünü tanımlamış. Biz <clears throat> geçelim sorumuza. Kütle ölçmeye yarayan eşit kollu terazinin bir kefesine cisim, diğer kefesine ağırlık konur. Terazide sağ ve sol kefeler aynı seviyede olduğunda denge sağlanmış olur. Terazi dengede olduğunda cismin kütlesi kullanılan ağırlıkların kütlelerinin toplamına eşittir. Bir paketin kütlesini bulmak isteyen Zeynep aşağıda verilen eşit kollu teraziyi ve ağırlıkları kullanmıştır. Kullanılan her ağırlığın kilogram cinsinden kütlesi üslü ifade şeklinde ağırlıkların üzerine yazılmıştır.
Zeynep terazinin sol kefesine paketi, sağ kefesine iki tane mavi, bir sarı ve üç kırmızı ağırlık yerleştirildiğinde terazinin dengede olduğunu görüyor. Terazi dengeleniyorsa buradaki ağırlıkların toplamı bize buradaki ağırlığı ne yapmak zorunda? Vermek zorunda. O zaman biz buradaki ağırlıkların toplamını ne yapmalıyız? Bulmalıyız. Ama soru ne istiyor onu okumadık henüz. Buna göre Zeynep'in terazinin sol kefesine koyduğu paketin kütlesi kaç kilogramdır? Ha, tamam, düşündüğümüz gibi. Bunları toplayacağız. Paketin ağırlığını bulacağız. Ama bunları önce tespit edelim. Mavi iki üzeri üçtür. üç tane ikiyi çarparsanız sekiz bulursunuz. Demek ki mavi ağırlık sekiz kilogrammış. Sarı beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş kilogram. Kırmızı üçün karesi üç çarpı üçten dokuz kilogram. Bana dedi ki iki tane mavi kullanacağım. iki çarpı sekizden on altı kilo olacak. Sarıdan bir tane kullanacağım yirmi beş. Kırmızıdan üç tane kullanacağım. üç çarpı dokuzdan yirmi yedi. O zaman bu iki maviyi, üç kırmızıyı ve bir sarıyı toplarsam altmış sekiz kilogram olduğunu görürüm. Bu da sol taraftaki paketin ağırlığına eşit olur. O zaman da cevap Denizli olur. Gelelim on altıncı soruya. Aşağıda çoktan seçmeli on sorudan oluşan bir sınavdaki soruların doğru cevapları verilmiştir. Bu doğru cevap anahtarı. Bu sınavda öğrencilere doğru cevapladıkları her soru için on puan verilirken, öğrencilerin yanlış cevapladıkları her soru için üç, boş bıraktıkları her soru içinse bir puanları alınmaktadır. Tamam, kural neymiş? Doğru soru artı on puan, yanlış eksi üç, eksiltiyor üç puan, boş bırakılan da yine eksi bir yapılıyor. Aşağıda Kaan'ın bu sınavdaki sorulara verdiği cevaplar verilmiştir. Buna göre Kaan bu sınavdan kaç puan almıştır? Bakalım. Şimdi doğru cevaplar bunlar. Kaan'ın cevapları bunlar. Hemen bakalım. Birinci soruya A A demiş. Doğru. İkinci soru B iken Kaan da B demiş. O zaman bu da doğru. Üçüncü soru B imiş ama Kaan C demiş. Yanlış. Dördüncü soru C, Kaan da C demiş. Doğru. Beşinci soru Deniz D, Kaan da D demiş. Doğru. Altıncı soru C ama Kaan D demiş. Yanlış. Yedinci soru D, Kaan boş bırakmış. Sekizinci soru A ama Kaan B demiş. Dokuzuncu soru B, Kaan B demiş. Onuncu soru D, Kaan D demiş. Doğru. O zaman bizim burada şimdi yapacağımız şey kaç doğrusu, kaç yanlışı, kaç boşu var.
on soruda K'nın iki, dört, altı doğrusu, <clears throat> üç yanlışı ve bir boşu var. altı doğrudan altı kere on altmış puan, bir boştan bir puan, üç yanlıştan dokuz puan. Bunlar böyle. Ama kimi artı olarak gelecek hanesine puanını arttıracak, kimi azaltacak. altmış puan arttırırken bir puan azaltacak ve dokuz puan da azaltacak. Yani Kaan elli puan alacak. Cevap Adana.